Nurettin Veren, siber saldırılara ve lobi faaliyetlerine karşı tedbirler geliştirmeliyiz. Değişik TV kanallarında ve köşe yazılarımda 2015'ten bu yana ısrarla üzerinde durduğum askeriyenin içerisinde bulunan uyuyan hücreler, siber saldırı ve yurt dışı lobi ve diaspora faaliyetleri, tehlikeler hususunda dikkat çekmeye çalışmıştım. Maalesef 15 Temmuz kanlı darbesi vuku buldu. Geçen haftada ABD'ye yapılan siber saldırıyla ilgili bir günde 7 milyar dolarlık bir tahribatın nasıl meydana geldiğini gördük. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Ahmet Arslan'ın haberlerde yapmış olduğu siber saldırı açıklaması bir hayli düşündürücü. Klimalardan, buzdolaplarından, akıllı telefonlardan yapılabilecek siber saldırılara karşı üretici firmaları uyararak verilen talimatlarla şifreleme ve kodlama yapmaları, takip edilmeleri, tüketicilere şifrelenmemiş ürünlerin alınmaması uyarısı çok düşündürücü. Bugünün teknolojisine göre savaş aleti olarak çamaşır makineleri, buzdolapları ve klimalar birer silah haline dönüşebilmektedir. Öyleyse hiç beklenmedik olağanüstü ev aletlerinin dahi silah haline dönüşebilir olduğu bir ortamda yaşıyoruz. Her cihetten gelebilecek bu siber saldırılara karşı geliştireceğimiz değişik teknolojik karşı koyabilecek silahlara ihtiyacımız var. Kendimizi koruyabilecek ünitelere, birimlere ihtiyacımız var. Düşmanınızın silahıyla silahlanın sözü her ne kadar hadis kaynaklarında görülmemiş olsa bile bu ifade aşağıdaki ayetin işaretinden çıkarılmış bir kelam-ı kibar olabilir. Düşmanlara karşı gücünüzün yettiği kadar kuvvet hazırlayın. Savaş atları yetiştirin ki bu hazırlıkla Allah'ın düşmanlarına, sizin düşmanlarınıza ve onların ötesinde sizin bilemeyip de ancak Allah'ın bildiği diğer düşmanları korkutup yıldırasınız. Allah yolunda ne harcarsanız onun karşılığı size eksiksiz ödenir, size asla haksızlık yapılmaz. Enfal Suresi 8-60. ayetlerin meali. Yukarıda mealini verdiğimiz ayette bu manayı görmek mümkündür. Ukbe bin Amir'in bildirdiğine göre Hz. Peygamber aleyhisselam bir gün minberde şöyle buyurmuştur. Düşmanlara karşı gücünüz yettiği kadar kuvvet hazırlayın. Ayetini okudu ve bilesiniz ki kuvvet atıştır, kuvvet atıştır, kuvvet atıştır. Taberi İbn Kesir ilgili ayetin tefsiri. Kuvvet atmaktır. Hadis-i şerifi kuvvet ve atmak tabirlerini bu asra bakan hikmet ve ibret yönleri çok önemlidir. Burada üzerinde durulan silahlanma, karşı tarafı yok etme, tüketme manasından daha çok vazgeçirme, korkutma ve caydırıcılık manasına dikkat çekilmesidir.
Silahın bir vurucu güç olarak kullanılması vardır, bir de caydırıcılık yönü itibariyle bir kıymeti vardır. Planlar hep karşı tarafın silah gücünün hesabı üzerine yapılır. Öyleyse biz de en son ileri lazer, siber, radyo dalgaları, ultrasonik ve biyonik teknolojilerle geliştirilmiş silahları onları geçecek ve korkutacak ileri caydırıcı silahlar üzerinde geliştirmeler ve çalışmalar yapmamıza bir işaret olarak almalıyız. Mısır fethinden sonra esir düşen Memlük kumandanlarından Kayıtbay Yavuz Sultan Selim'in huzuruna getirilmişti. Aralarında şöyle bir konuşma geçti. Söyle bakalım Kayıtbay, cesaret ve kahramanlığın ne işe yaradı? Kayıtbay, cesaret ve kahramanlığım hala vardır sultanım. Yalnız bize ne yaptıysa sizin ordunuzdaki topçu birlikleri yaptı. Yavuz, anlamadım der. Kayıtbay, Berberilerden biri Venedik'ten top getirerek bize satmak istemişti de, peygamberinizin ok ve kılıç kullanın şeklindeki emrine aykırıdır diye satın almamıştım. O satıcı bize yaşayan görecektir ki memleketiniz top yüzünden elinizden çıkacaktır demişti. Meğer doğruyu söylemiş. Yavuz, dinin kaidelerine böylesine bağlıydınız. Düşmanlarınızın silahlarına aynı silahla karşılık verme emrine neden uymadınız? Bilmez misiniz ki ok ve kılıç kullanın demek başka silah kullanmayın demek değildir. O zaman silahlar varmış, şimdi de bu silahlar var. Bu meseleden anlaşıldığı gibi 3. Dünya ülkelerine bilinçli olarak ihraç edilen ve suni çıkarılmış olan aşiret ve kabile savaşlarında tüketilmesi için birbirini kırdırma adına kullanılan demode olmuş hurda silahların tüketilmesi için suni harplerde Irak'ta, Suriye'de ve Afganistan'da Müslümanların eline tutuşturulan silahlar artık hükmünü yitirmiş hurda demode silahlardır. Şu anda lazer ve radyo sinyalleriyle dünyanın her tarafına hükmedecek silahlar üretilmektedir. Böyle bir dönemde bu hurdaların artık kendi ülkelerinden çıkması ve yeni ileri teknoloji lazer silahlarının üretilmesi için hem Müslüman dünyasının birbirini kırması ve hem de bu demode olmuş silahların tüketilmesi için suni çıkarılmış savaşlarda yapılan tiyatrolarda görüyoruz ki Müslümanlar bunların çok daha ötesinde ileri teknolojik uzay silahları, lazer silahları, radyo sinyalleriyle çalışan ileri teknolojik silahları üretmek mecburiyetindedir. Madem ki düşmanın silahıyla silahlanmak ve caydırıcılık hususunda vurgu yapılmaktadır, bizim onların aklına, hayaline gelmemiş olan ileri teknoloji silahları bulmak ve onları geçmek mecburiyetimiz var. Bilhassa etrafımızdaki çıkarılmış olan suni ateş çemberini yarmamız için bu hususta özel birimler kurup özel teknolojiler geliştirmeliyiz. İnşallah bu hususta ileri harp teknolojileri için hayırlı adımlar atılmıştır. Nurettin Veren, Yeni Akit Gazetesi.